Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hanımlar, beyler, yayınımıza hoş geldiniz. Düşmesin ya, düşüyor. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Mardin'den herkese selam olsun, saygılar. Yayınımıza teşvik etmenizi bekliyoruz. Mardin'den herkese kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Aleyküm selam, hoş geldin Cavado. Cavado, nereden katılıyorsun yayınımıza? Cavado. Azerbaycan mı? Azerbaycan mı? Ha öyle, öyle mi? Sesini indirmişim. Allah Allah. Şimdi geliyor mu sesim? Ses geliyor mu şimdi? Aa, baş tacısın, Azerbaycan'a selam olsun. Sesim geliyor mu şimdi ses? Aleyküm selam. Pik atın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aleyküm selam, aleyküm selam Cristiano. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bunu bana söyleyin. Sesim geliyor mu size?
Teşekkür ederim. Al Havanur güzel. O Havanur yayınımıza gelmiş. Havanur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selam, evet geliyor. Teşekkür ederim Nergis. Cansın. Sesim geliyorsa o zaman sohbet edebiliriz. Soru yazın. Size cevap vereyim. Kanala abone oldunuz değil mi? Şu anki yayını da beğenin. Sizden rica ediyorum. iki yüz otuz sekiz kişiyiz. Yayını beğenir misiniz? Sizden rica etsem. Yayınımızı beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. La bu ne? La bu mu? Niye çekiyorum? Neyi çekiyorum? Hak'tan Karabaş. Ben de canım. Teşekkür ederim. Selam. Evet geliyor. Allah razı olsun abi. Belinay der misin? Belinay cansın. Seviliyorsun. Mardin'den Belinay'a kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Belinay. Aleyküm selam. Nicat. Havanur. Güzel. Selam Havanur. Hoş geldin. Şeret beğenin. Beğen, yayını beğenin. Hayırlı cumalar abi. Hayırlı cumalar. Nisaidi. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Yeni gelen arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Baş tacısınız. İyi ki varsınız. Yayınımızı beğenin ha. Aleyküm selam Ayşe Keser. Ayşe Keser de yayınımıza geldi. Buradaki arkadaşlar hepsi abone oldu mu kanala? Kanala abone olun. Destek verin. Arada öyle canlı yayın açarız. Sohbet ederiz. Sorularınız varsa sorursunuz. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar, Ramazanlar. Yekta hoş geldin. Abi sesim gelmiyor. Allah Allah. Sesim neden gelmiyor ya? Hiç ses gelmiyor mu? Kafedeyim, kalabalıktır belki o yüzden. Acaba o yüzden mi? Şöyle şu şekilde yapsak. Bu ses kesiliyor bu. Şimdi ses geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu şimdi? Kestine bu abi. Meger tayakh taveye. Çay, çay heye. Çay demli taze bir ajmır binin. Yeni gelen arkadaşlar, kafedeyiz, kalabalıktır, kusura bakmayın. üç yüz seksen kişi varız. üç yüz seksen kişiye Mardin'den kucak dolusu selam ve saygılarımı iletiyorum. Hayırlı cumalar ağa, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hangi takımlısın? Galatasaraylıyım. Ramazanınız kutlu olsun. Sizin de Ramazanınız kutlu olsun. Bu arada Kadınlar Günü de kutlu olsun. Arkadaşlar yayını beğenir misiniz? Sizden rica ediyorum. Yayını beğenin. üç yüz kişiyiz. Yayını beğenin. Keşfet olsun. Sonra güzelce sohbet ederiz. Helal. Çimbom. Evet evet Çimbomluyum. Ayşe Keser. Abi efendim Ayşe. Yayınımızı beğenin. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emano selam. Ben Azerbaycan Azerbaycanlıyım ama Türkçe yazıyorum. Evet evet. Mükemmel. Seni çok seviyorum. Ben de Ayşe seni çok seviyorum. Canan Kumber selam. Aleyküm can. Aleyküm selam Canan, hoş geldin. Zeliha Aksu. Abi Dünya Kadınlar Günü kutluyorum. Kutlar mı? Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlarımız baş tacıdır. Cansınız. Abi kalp. Bediye kalp istiyor. Kalp yapıyoruz. Dayı. Dayı ne işin var burada? Git evinde yat uyu. Yo, uykum gelmiyor. Ha, abonelerimle sohbet ediyorum. Sana ne? Abi birine bağlanmak istiyorum. Normal mı sence? Keyfin bilir. Abi yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sen kim? Sen kimle kırıyorsun? Kimle kırıyorsun? Abi kalp. Kalp. Kalp yaptım. Abi ya kırk T L ya da bir T L gönder, göndereyim. Ne, nereye gönder göndereyim? Nereye göndereceksin? Yok Ayşe, canın sağ olsun. Senin varlığın yeterdir. He abi çok boştur onlar, o onlar boştur, takma, siz keyfinize bakın. Bu gibi şeyler zavallı. Boş yorum yapıyorlar. Takmayın öyle kişileri. Çıkıyorlar öyle bazı yayınlarda. Ben sen, seni yolda görmüşüm. Evet evet bazen yolda görülüyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çayımız geldi. Çaylar. Çay finish içmeyen. Çay içen varsa gelsin ha. Kafedeyim. Gelin çay içelim. Tamam mı? Beraber çay içeriz. Sohbet ederiz. Mardin'e gelin. Yolunuz düşerse gelin çay içelim. Kalp atar mısınız lütfen? Kalp at kalp. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abi Simay de Simay canımsın. İyi ki varsın Simay. Abi sen adamın dibisin. Kalp yapar mısın Mehmet Cansın? Bu kalp hepinize gelsin. iki yüz kırk kişi varız. Hep, hepiniz kalbimdesiniz. Abi zaten bunlar cehennemin dibine girecekler. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar, yayınımızı beğenseniz iyi olur. Kanala da abone olmayı unutmayalım lütfen. Küfür edenler he, boş ver, boş ver Ayşe, keyfine bak. Onlar boştur, takmıyorum. Sustur desen sustururum. Bana isim yaz, o küfür eden ben görmüyorum. İsim yaz, de ki bu etmiş. Evet. Abi Kürt müsün? Kürtüz. Türküz. Fark etmez. Yani Kürtçe konuşuyorum. Evet biliyorum Kürtçe. Türkçe de biliyorum. Arapça da biliyorum. altmış senedir Mardin'de. Mardin'e geldik. Doğma büyüme Mardin Kızıltepe. elli yaşındayım. Abi adı nedir Murat? Ne anlatıyorsun dayı ya? Yasemin sen anlamıyor musun? Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sen ne konuşuyorsun? Ya abi adın ne Murat? Murat, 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 Murat. Nereden? Kanala abone değilsiniz siz herhalde. Murat Bey yazıyor ya orada. Murat Bey kırk yedi. Abi hayat tavsiyem nedir? Hayat tavsiyem e, hiçbir şeyi takmayın, keyfinize bakın. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi verin. Tamam mı? Murat. En büyük Trabzon. En büyük Trabzon. Yes, yes, yes. Yasemin. Yasemin, Yasemin kanala abone ol çabuk. Sen İdris yalancı seni. Abone, <laughs> kanala abone ol. Canan takip et tabii ki. Teşekkür ederim Canan. Canımsın Canan. Kanala abone ol. Güzel içerikler paylaşıyorum. Orada beğenirsiniz, yorum atarsınız. Tamam mı? Burada kaç kişi varız? yüz elli kişi varız. yüz elli kişiye Mardin'den kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Abi seni takip edeceğim. Teşekkür ederim Gamze. Beni takip edeni alnından öpüyorum. Yasemin annemin adı. Ee, anneme selam söyle. Kalp yapar mısın Ayşe? Karayağız kalp istiyor. Bu kalp hepinize gelsin. yüz yetmiş kişiye gelsin. Abi Yasir der misin? Yasir der misin? Dedim bile. Yasir cansın. Yasir. Şimdi bakacağım takip edip takip edip etmeyenleri. Yayını bir kişi beğenmiş. yüz seksen kişiyiz. Sadece like'i yayına bir kişi atmış yukarıda. Ekranı çift tıklayın, bir de like var. Çift tıklayın, öyle sık sık ekranı çift tıklayın, kalp geliyor. Bir de like var. Oraya da like atarsanız sevinirim. Hello, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Gamzeciğim. İyi ki varsın. O kalp yapan biri aşırı derece kalp yapıyor. Teşekkür ederim hepinize. Abi İdris der misin? İdris. Ay gidi İdris hey. Cansın. Abi hangi takımlısın? Galatasaraylıyım. Merhaba. Nimet. Hoş geldin. Canım benim. Merhaba. Yasemin abi sen kimsin? Ben ne bileyim ben de kim olduğumu bilmiyorum valla. İşte öyle bir canlı yayın açmışım. Konuşuruz konuşuruz. Ne bileyim kimim. Boş ver. Abi sana gelsin. Aa Mehmet. Teşekkür ederim Mehmetciğim. Teşekkürler. Cansın. Abi merhaba merhaba. Abi ev, evli misin? He ya evliyim. Yasir. Çocuk var. Fatih tabii ki söylerim. Kanala abone ol Fatih. Cansın. Gamze abi kanalına kanalının adı ne? İşte yazıyor ya. Murat Bey kırk yedi. Murat Bey kırk yedi. Kanalına abone olun. Hepinizi çok seviyorum ya. Vallahi işte cansınız can. Üç kişi yayını beğenmiş. Şimdi yayını kapatıyorum. Yayını kapattıktan sonra yorumlarınızı ve like'ı bekliyorum. Like'ı. Herkese Mardin'den kucak dolusu selamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kapatmayayım mı? Kapatsak ya. Yeter ha. Kapatsak daha iyidir ha. Neyse kapatmayalım. Kafede hiç ses gelmiyor ya. O yüzden dedi kapatalım. Mehmet Tata kapatmayalım. Biraz daha konuşalım. Rica ederim Gamzeciğim. Gamze. Hep Gamze Karta. Tamam. İçeriklerime yorum yaparsın ara sıra. Tamam mı? Kanala da abone oldun. Artık önüne gelir. Komedi içerikler üretiyoruz. otuz beş bin takipçi olduk sayenizde. Cansınız. İyi ki varsınız. Fenerbahçe kral. Yasemin. Bütün takımlar kral. <laughs> Sizi korkutayım mı? <laughs> Korktunuz mu? <laughs> Yeni gelen. Teşekkür ederim Yasir. Teşekkürler. Aktivite telefon ne? E, telefon canlı yayında verilmez.
Sonra da ileride tanışınca siz kanala abone olun. O telefon da veririz, konuşuruz, sohbet ederiz. Hiç sorun yok. Ben çıkıyorum. Görüşürüz Yasir. Kapatma. Vallahi kapatacağım. Ağladık. <laughs> Abi çay güzelse ben de içeyim gel. Nasıl? Süper çaydır. Biliyor musun? Taze tavşan kanıdır. Herkesi bekliyorum Mardin'e. Tamam. Yasir telefon numaramı nasıl vereceğim? Nereden vereceğim söyle. Olmaz. Olmaz ki. Sonra bir ara konuşunca, iyice tanışınca veririm sana. Hadi görüşürüz. Cemili ben. Hoş geldin Cemili. Kalp size gelsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mardinli misin? Evet Yasemin. Mersin'deyim. Yeter kul. Mersin'e selam olsun. Abi sen sevdiğin futbolcu kim? Futbolla pek ilgilenmiyorum. Eskiden ilgileniyordum. Hakan Şükür'ü seviyordum. Galatasaraylı. Tanju Çolak. İyi futbolcu atıyor, iyi gol atıyorlardı. Sana abone olmayacağım. Niye Yasemin? Kapatıyorum, abone ol. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Tamam mı? Çok seviyorum sizleri. Tekrar açacağım yani. Sık sık yayın açacağım. Takipte kalın. Kanala abone olun. Size bildirim gelecek yayın açtığımda. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.